Abi ağaca bakın ya, muhteşem ya. Çekil amca, sen nereden çıktın lan? Şu atmosfer çok güzel ya. Burada mağazalar falan filan. Abi yani şu anda kendim hiç Afrika'daymışım gibi değil yani bu. Hani Türkiye'den bir farkı yok yani şu an ortamın. Hiçbir farkı yok. Yani tek farkı huzurlu olması yani. <laughs> Onu da sokmasan olmuyor değil mi? Öyle ama abi yapacak bir şey yok. Devam ederiz. Buradan yine bizi şeye soktu. Şuraya bak ya, ne güzel. Bitkilendirmişler ya, muhteşem ya. Şunlar papirüs mü lan? Papirüs herhalde şunlar. Yani bir modeli mi nedir? Aslanlar var diye bizi buraya soktu. Yol. Hadi görelim bakalım abi. Görelim aslanları. Şurada da bir şeyler var. Ana mirketler. Lan mirket. First time I see in my life. Mirket. That small animal. Dur. Abi bakar mısın şuna ya? İlk defa, first time I see mirket in my life. Ya çok güzel ya. Bunlar çok zeki oluyor ya. Bak bir tane de şurada. Muhteşem ya. Hayvanat bahçesinin dibine vurduk bugün ya. Hayatımda görmediğim hayvanlar gördüm. Çok güzel. Yani şunlar bizim saksı bitkileri, görüyor musun? Ne hale gelmiş burada. İki tane geldi. Oo, dolu. Bunlar çabuk yürüyor ya. Mirketler. Kazmışlar yeri. Onlara zaten yuva da yapmışlar ama onlar kendi yuvalarını yapmış. Muhtemelen yavruları da vardır. Oh, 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 ne kadar tatlısınız siz ya. Küçük köpek gibi. Anam sen ne sevimli. Kuk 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 kuk. Bak bir ses yapıyor. Abi muhteşem bir ses yapıyor. Kuk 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 kuk. Gitti oraya, nereye gitti lan? Kuk kuk kuk. Ya çok güzeller ya. Muhteşemler, keşke sevebilsem. Şarjım bitecek Allah.
Bak şahinler ötüyor. Neyse bunu kısa keseceğim. Devam ederiz. Bir deniz akvaryumu karşıladı bizi. Evet. Sade. Ama çok değişik balıklar da var. Var yani. Şu mesela çok değişik. Çok fazla oyalanamayacağım. Aslında ana konumuz bu ama. Pardon. Ha bak şu da çok değişik geldi. Evet. Enteresan. Şu da. Çok fazla oyalanamayacağım. Ha. Burada mercanlı mercan. Oo güzel. Oo çok güzel. Oo, çok güzel bir balık ya. Yani muhteşem. Oğlum Etiyopya'da mıyız, Avrupa'da mıyız? Ne lan bu? Yani muhteşem. İşte şuraya bakacağım. Ha bura. Evet.
እየነከሱት አይደለም፣ እላዩ ላይ እያነሱለት ነው፣ እያበሉለት ነው።
Ya çiklit değil mi bu ya?
ማንን ነው የነከሱት? ትልቁን እየነከሱት አይደለም፣ አይደለም።
Yok ya evet lan bunlar çiklit değil mi?
አዲስ እላዩ ላይ የሚቀረፈፈውን ነገር እየበሉለት ነው።
Evet şunlar çiklit. Ama tabii Afrika bunların memleketi ya.
ስማ አዲስ፣ እነሱ ምግብ ያገኛሉ፣ እነሱ ምግብ ያገኛሉ።
Yok lan ne çikliti, deniz ya. Baksana mürene bak, kocaman müren var.
እሱ ደግሞ ቆዳው ቆዳው ይጸዳለታል።
You see that? Lan ben de onları kaya zannediyorum ya. Bunlar tatlı su müreni mi yoksa? Bunlar balıkları çözemedim abi.
የት አለ ቀይ?
Of çok güzel lan mürenlere bak.
የት አለ ደግሞ? እነዚህ ትንንሽ አሳዎችማ አይበሏቸውም።
Çok güzel.
አዲስ።
Çıkacağım, şarjım bitiyor. Ya kaplumbağalar zaten her yerde. Yani bunlar videoda çok büyük oldukları anlaşılmıyor. Şu mesela en büyüğü ya gördüklerimin. Deve gibi ya maşallah. Bunlar da işte peacock. Bunlar. Hemen kesiyorum, öteki yana geçeceğim, ne var? Şahinleri duyuyorsunuz değil mi? Nasıl ötüyorlar? Zaten yuvaları burada, bak yuva yapmış. Şurada ne bakacağım hemen, ne var? Ne var? Şey işte ya, tavus kuşu. Kuru kuku kuku. Şurada da bir şey var. Hızlıca onu da göstereyim videoda. Ne bu? Burada bir şey yok. What's that?
አይነሱም። ይቅርታ የሚሰራው
Ha pardon.
White peacock.
Beyaz tavus kuşu, tamam. Çok da yani şey değilmiş. Tamam, görüşürüz.
Be careful.
İşte hayatımda bir ilk daha. Çitalar abi. Galiba ilk defa çita görüyorum ya. Ya da bir kere görmüş müydüm İstanbul'da? Tam hatırlayamadım ama. Hadi bu da ilklere gitsin ya. Şunlara bak, muhteşem canlılar ya. Muhteşem.
<laughs> Çitaya da pisi pisi çektin ya. Helal olsun sana. Muhteşemler ya. Muhteşemler. Sevmek isterim ha valla. Korkmam abi, ne korkacağım, ne yapacak ki bana? Valla içeri izin verseler gider yanlarına yatarım. Aslandan korkuyorum da çitadan öyle korkmuyorum ya. Burada da Afrika yaban köpekleri var ama onlarla çok oynamayacağım. Uyuyorlar. Burada abi işte benim favorim aslında. Çitadan sonra. Abi bu ne ya? Harbiden bunlar korkunç ya. Miau. Sere serpe yatmışlar ya. İşte Afrika'nın kralı. Of çok güzel ya. Abi biri kalktı. Biri kalktı, şuradan gösterebilecek miyim? Heh. Abi çık demir ya. Heh. Abi şu teller bok etmiş işi yani. Harbiden bok etmiş. Harbi bok etmiş yani. Şöyle çekemiyor muyum? Yok abi, göremiyorum ki. Çok güzeller ya, çok. Çok güzeller ya, muhteşemler ya. Muhteşemler abi. Şu teller işi bok etmiş, evet. Şimdi aslan kardeşlere bakalım. Ya teller işi bok ediyor abi. Teller işi bok ediyor. Of. Abi bu ne ya? Şuradan çekeceğim abi. Şöyle olacak ki gösterelim ya. Kok kok kok. Oh, oh, oh. Bak böyle ol da gösterelim, doğal ortamı gibi. Bir şey kazıyor oradan çıkarıyor. Şurada da bak çok güzel bir yer yapmışlar. Çok değişik kuşlar var ama telden gözükmez arkadaşlar ya. Muhteşem kuşlar var, ötüyorlar. Ha içine girebiliyorsun lan. Dur içine girince çekerim. Şarjım bitmezse tabii.
Çok güzel. Çok güzel. Aha. Bir tane tüylü çıkıyor oradan. Dur nerede? Heh. Şarjım bitmeden saklama yerim bitti. Durun arkadaşlar ya. Şurada tüylü bir tane geliyordu. O da saklandı. Kuşlara bakacağım. Kısa kısa geçiyorum, kusuruma bakmayın. Ya burada kuşlar var. Çok değişik bir kuş var böyle, ne olduğunu bilmiyorum. Ama tel işi bozuyor. Çok kısa tutacağım. Kusura bakmayın. Ya burada da bak. Çok güzel ya. Aha. Çok değişik kuşlar var bak. Tel işi bozuyor. Tel. Tel bozuyor işi. Çok güzel lan. Ne kadar güzel kuşlar. Renklere bak abi şunların. Şuna bak. Çok güzel ya. Renge bak. Çok güzel. Şurada var. Aha, aha. Merina. Şurada var, göremiyorum. Tel işi bozuyor. Sarı bir kuş var bak. Yere geldi. Çok güzel, çok. Abi bu ne ya? Zürafalar çıktı ya iki tane. Çok güzel ya. Şarjım da tam zamanında bitiyor. Böyle bir şey olamaz. Abi burası paradise gibi ya. Cennet gibi. Bu ne ya? Oo. Kuşların olduğu yere girdik de şarjım yok. Heh. Garip öten bir kuş. Yani şu tepeye toplanmışlar hepsi. Güvercin bile var renkli. Ama işte buradalar. Bak. Çok garip kuşlar. Ördeğe bak. Afrika ördeği. Çok güzel. Ha şu uzun gagalı kuşlardan burada da var. Oh oh oh. Kısa kesiyorum. Şarj yok. Çok güzeller. Bir ördek türü sanırım. Ya. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzeller ya. Şurada da zebralar var. Şarjım bitmeden çek. Sabah beslediğim canlıdan da var. Sinek yapmışlar. Ha bunlar burada tek değil Allah'tan. Psst. Abi antilopları da çekiyorum hızlı bir şekilde. Şarjım %2, başka bir şey varsa yandık. Ah zebralar falan. Hepsi orada. Zürafalar. Fena. Abi şurada da bir şeyler var. Hemen çekeyim hemen. Bana kızmayın. Yani çok güzeller. Aha. Deve kuşları. Onları da hızlı hızlı çekeyim. Çok güzeller ya. Muhteşemler. Ha, deve kuşu gördük ama bunlar direkt Afrika tipi ve çok büyük lan bunlar.
Yabani tür hani. Beyaz boyunlu. Baksana oralarda bir şeyler yapıyor. Dur bakalım. Benim gördüğüm tarzlar şu tarz yani. Yavru galiba diye böyle ya. Durum bu.